Şu anda vatandaşlarımız balık bulabilseler alacaklar da şu anda 2-3 aydan beri balık öyle bir yoğun balık yok. Balık az çıkıyor. Sezonun başladığında zaten kafadan bir palamutçuluk yaptık. Palamut bol çıktı, bereketliydi. İnsanlar, halkımız yedi. Bizim Rize'nin insanı zaten hamsi sevdalısı. Şu anda hamside sıkıntı yaşıyoruz bu sene. Çok kötü hamsiler geliyor. Hamsi yok.
Hamsi bu sene biraz ince. Kalitesi biraz düşük evet bu sene.
Hay maşallah. Kuzular burada.
Balıktan memnun değiliz. Balık çok küçük, hamsi çok küçük bu sene özellikle. Fiyatlar da normal şeye göre yani. Piyasaya göre normal, şartlara göre normal.
Hamsi olmadı, balık olmadı, ne yapalım? Olduğuna yetineceğiz kardeşim. Mecbur. Fiyatlar biraz yüksek. Fiyatlar bayağı yüksek.
Şu anda piyasa çok kötü. Balık çıkmıyor. Hava şartları nedeniyle balıklarda bu ara bir sıkıntı var. İşte Zonguldak hamsisi geliyor. Ereğli hamsisi, Marmara hamsisi var. Yerli hamsi bazı kent çıkıyor, bazı kent çıkmıyor. Yerli hamsinin irisi çıktığı zaman 50 lira. İnce hamsiler ucuz, 25-30 lira. Balık bu ara kıt. Balık bu ara yok yani. Sezon bitti gibi diyelim yani.